Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü ayetimiz Eyüp Aleyhisselam'ın topuğunu yere vurması meselesi. Urfa'da şu anda türbesi var. Eyüp Aleyhisselam topuğunu yere vurmuş, oradan pınarlar çıkmış, turistleri gezdirip gösteriyorlar. Tabi bunu da meale, yani ayete dayandırıyorlar. Dostlar, bu ve buna benzer ayetleri mümkün olduğu kadar sizinle tanıştırmayı, size göstermeyi ümit ediyorum. Hep beraber düşünelim, düşünmeye devam edelim, akledelim, aklımızı kullanalım. Mesela ayağını yere vurunca su çıkacaksa ayağını yere vurmak yerine eliyle de kazabilir, değil mi? Ya da bir şeyle de kazabilir. İnsan yerdeki suyu tekme atarak ya da topunu vurarak yerdeki suyu çıkartır mı? Bunu nasıl anlamamız lazım? Aslında dostlar, mesele Eyüp Aleyhisselam'ın kıssası farklı farklı surelerde, farklı farklı yerlerde anlatılıyor. Ben önce size Enbiya suresi 83-84'ü göstereceğim. Enbiya 83-84'ü gösterdikten sonra ayağın topuğunu yere vur diye geçen Sad suresi, yani 38. sureye gideceğiz. 38. surenin 42. ayetine bakacağız. Şimdi gelin önce Eyüp Aleyhisselam'ın nasıl dua ettiğini ve nasıl iyileştiğini Enbiya suresinden bir görelim dostlar. Dostlar, bu 21. sure, Enbiya suresinin 83. ayeti. Burada birçok meal var. Ben hepsi birbirinin aynısı neredeyse. Ben Diyanet İşleri'nin yenisini okuyorum. Siz 5 tanesini de okursunuz. Eyüp'ü de hatırla. Hani o Rabbine şüphesiz ki ben derde uğradım. Sen ise merhametlerin en merhametlisisin diye niyaz etmişti. Burada gördüğünüz gibi başına gelen dertlere karşı, başına gelen problemlere karşı Eyüp Aleyhisselam'ın sabrını görüyoruz dostlar. Burada hakikaten sabrı iyi anlamamız lazım. Sabır, hadislerdeki gibi sağ yanağınıza tokat yediğiniz zaman sol yanağınızı dönmek değildir. Sabretmek dostlar mücadeledir. Sabretmek, sabır mevzide durmaktır. Gayret ve çaba göstermektir. Ama maalesef pasif pasif beklemeyi sabır zannedenler var, sabrı yanlış anlayanlar var. Bunu anlamanız gerekiyor. Şimdi buradan, yani Eyüp Aleyhisselam'ın sabrından ve duasından şimdi 84'e geçiyoruz.
Burası da Enbiya 84. Diyor ki ayet-i kerime, bunun üzerine biz tarafımızdan bir rahmet ve kulluk edenler için bir hatıra olmak üzere onun duasını kabul ettik. Kendisinde dert ve sıkıntı olarak ne varsa giderdik. Ve ona aile efradını ayrıca bununla birlikte bir mislini daha verdik. Eyüp Aleyhisselam'ın duası kabul oluyor. Sabrı neticesini veriyor ve kaybettikleri misliyle tekrar iade ediliyor. Dostlar, Eyüp'ün sabrını anladığımız zaman buradan ateistlere de bir gönderme yapmamız gerekiyor. Ateistlere göre bunu işlerine geldikleri yerde kullanırlar. İşte peygamberler gelmiş, bir eli yağda bir eli balda, böyle zevki sefa içinde yiyecekler, içecekler ve kadınlarla bir ömür yaşamışlar gibi bir moda girerler. Ama Eyüp Aleyhisselam'ı hiç şey yapmazlar. Yani görmemezlikten gelirler. Onun için her örnekten bir Resul Kur'an'da vardır. Zenginliğe örnek Resul de vardır. Fakirliğe örnek Resul de vardır. Fıtratı gereği korkup kaçan Resul de vardır. Fıtratı gereği kalıp ölen Resul de vardır. Onun için Resuller beşerdir, bir insandır. Allah'tan aldıkları vahiyi insanlara tebliğ etmek, duyurmak ile yükümlüdür. İşte Eyüp'ün sabrının neticesinde bu özellikle şimdi Sad suresine geçeceğim. Yanlış çevrilen ayettir dostlar. Bakın ayetin 5-6 çevirisini ekrana getireceğim ve içinden doğru olanları ya da bize göre daha uygun olan meali de sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii siz hangisine iman ederseniz o da sizin kendi tercihinizdir. Kendi zekanız, fıtratınız, düşüncenizle ilgilidir. Bakın, çoklu çeviri şurada. Buyurun. Sad 38. surenin 42. ayeti. Önce Elmalı mealinin orijinalini görüyoruz. Bakın dostlar, özellikle Elmalılı Hamdi Yazır'ın mealindeki en güzel taraf benim takdir ettiğim ve size de görmenizi istediğim, araya olmayan kelimeyi sokmaz. Kendi zannını oraya sokmaz. Sokarsa parantez açar. Bakın ne kadar sade bir ayet. Nerede? Erhan Aktaş'ta mesela. Yine aynı sadelik var. Bakın Elmalı'nın orijinalinde sadelik var. Ne diyor biliyor musunuz? Önce Elmalı'nın orijinalini okuyorum.
Depren ayağınla. İşte serin bir yıkanacak ve içecek dedik. Bu çok önemli. Al sana su verdik demiyor. Depren ayağınla, yani çaba göster. Depren ayağınla. İşte serin bir yıkanacak ve içecek dedik. Şimdi bunu onaylarcasına Erhan Aktaş meali aynı sayfada önümüzde. Diyor ki, ey Eyüp, ayağın ile topukla. İşte bu hem yıkanılacak hem de içilecek soğuk su. Bakın ayetin ne anlatmak istediğini şurada biraz büyüteyim. Şöyle şurada görün. Bakın ne diyor. Hemen yola koyul. Durma, yürü. Ayetin anlatmak istediği bu. Çaba ve gayret göster. Hemen yola koyul, durma, yürü. Ey Eyüp, hadi vur artık topuğunu der gibi. Artık bir çaba göster. Artık kalk, gayret et. Hadi bakalım. İşte duş almak için de, içmek için de herhangi bir problem yok. Hepsi var. Hadi. Ayakla. İşte bakın burada sizin de göreceğiniz gibi bir sürü meal var. Bu meallerden ayetin anlatmak istediğini anlamaya çalışın dostlar. Neticede hayatınıza yansıttığınız zaman iki tane netice çıkacak. Bir, Rabbim sağlığınızı, evlatlarınızı ve malınızı alsa dahi pes etme. Gayret göster. Vur ayağını. Bir direnç, bir azim göster. Hadi bakalım de, gayret et. Ya da ikincisini anlarsınız. Urfa'ya türbe ziyaretine gidersiniz. Orada Eyüp Aleyhisselam ayağını vurduğu için çıkan pınarları, ırmakları görürsünüz. Vay be dersiniz. Elinizi açar. Kızınız evde kaldıysa, oğlunuz imtihana girecekse onlar için yardım istersiniz. Seçenek sizin dostlar. Nasıl baktığınıza bağlı. Kur'an'ın bütününe bakın. Ne demek istediğine bakın. Biraz çaba ve gayret gösterin. Ama neticede anladığınızın hesabını vereceksiniz. Ne anlıyorsunuz? Ve anladığınız sizin hayatınıza ne katıyor? Yarın hayatın içine girdiğiniz zaman bir şeylerle mücadele edeceksiniz. Ve bu okuduğunuz ayetler sizin vereceğiniz mücadeleye ne katıyor? Bu önemli. Şimdi videomuza geçiyoruz dostlar. Videomuz Hüseyin Cıvık hocanın videosu. Tabi cıvıklıkta biliyorsunuz sınırı yok. 10 dakikalık, 9 dakikalık bir videosu var. Ben 2-3 dakika ya da 4 dakikasını size dinleteceğim. Sonra linkini atarım, siz devamını seyredersiniz dostlar. Resul'e, Allah Resulüne Cennette Yasin suresini okutuyor. Yasin suresi ne diyor? Onlar kabirlerinde uyurlar diyor. Yasin 21, ücret talep edenlerin peşinden gitmeyin diyor. Yasin 70, biz onu diri olanları uyarmak için indirdik diyor. Allah Resulü cennetliklere Yasin suresini okuyor. Nasıl bir şey dostlar? Şimdi hakikaten adamlar çok komik. Şakacı bunlar. Şakacı. Ya, Muhammed Allah Resulü cennette cennetliklere sure okuyor. Bari Muhammed suresini okut. Yani çok ilginç. Buyurun hep beraber videoyu dinleyelim. Bakın ne güzel anlatıyor.
Bu kadar mevzunun peşine şarkı türküyle alakalı başka şeyler söyleyelim arkadaşlar. Bir kimse geldi. Dedi ki ya Resulallah, nameli ses çok hoşuma gidiyor. Cennette güzel ses var mı? Şimdi arkadaşlar güzel ses hepimizin hoşuna gider. Bunu kimse inkar edemez. En azından mesela diyorum adam diyor ki ya diyor Kabe imamı ne güzel okuyor. Bunu biliyorsun değil mi arkadaşlar? İşte Abdülsamet çok güzel okuyor. Tamam. Ya herif diyor bir kaside okudu, süper okudu. Güzel ses bütün insanlık hali bu beynin hoşuna gider. O sahabe diyor ki ya Resulallah ben nameli sesi çok seviyorum. Cennette name var mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Bakın ya. Ya arkadaş bilmiyorum bunda şu etrafınızdan bir şöyle bir kafayı çalıştırın hemen. İlk önce kendinizden, sonra etrafınızdan şu hadis-i şerifi hemen kafanızı canlandırın hemen. Bakalım kaç kişi etrafınızdan bu hadis-i şerifle amel etmiş. Hadi bakalım bir yarışma yapın kendi kendinize. Rabbim Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Yemin ederim ki dünyada ibadet eden, hadis-i şerifi iyi dinleyin arkadaşlar. Dünyada ibadet eden, Allah Celle Celaluhu zikredip çalgı ve oyun aletlerinin sesine kulak vermeyenler. Etrafınızda şarkı dinlemeyen bir tane adam var mı arkadaşlar? Hiç bir tane şarkı türkü dinlemeyen. Hiç. Var mı? Oyun aletlerinin sesine kulak vermeyen, def, dümbelek, orada olmayan, atıyorum boş mala yani eline cep telefonunu almış oyun oynayan, gereksiz işler peşinde koşanlar. Bak şimdi. Bunu yapmayanlar, yani hiç ömründe şarkı dinlemeyenler, cennette hiçbir benzeri duyulmayan Allah Celle Celaluhu'yu tesbih ve takdis eden güzel seslerle sürur ve neşeyle gark edilirler. Yani onlara cennette öyle güzel nameler dinletilecek ki, bak.
Dinletilecek ki onlar da diyecekler ki biz daha önce dünyada böyle bir şey duymadık. Bu nedir? Birisi bizi mi çağırıyor? Birisi bize bir şey mi söylüyor? Acaba bu sözlerin manası ne? Neden? Çünkü dünyada hiç duymamış. Sen dünyada hiç duymadığın bir şeyden cennette sana verildiği zaman ne anlayacaksın? Dünyada bu benim kabul etmediğim bir şey mi diyeceksin? Dünyada kabul ettiğimi burada mı kabul ediyorum diyeceksin? Çok ilginç dostlar. Şimdi bunlar mesela şaraba, bu dünyada şarap yasak, ahirette bol bol içeceğiz diyorlar. Aynı mantık ile müziği de cennete böyle götürüyorlar. Şimdi bu adamlara gelsen bülbülü, kanaryayı anlat. Bir de bülbüllerin, kanaryaların kasetleri var. Kaset sadece bülbül sesi, kanarya sesi, saka sesi. Dinlet bu adamlara. Bunlar ellerinde tüfekle bülbül öldürürler. Kanarya öldürürler. Vay sen melodi müzik çalıyorsun. Vay sen şakır diyorsun. Ha? Ya bunlar kainattaki yaratılışın farkında değiller. Rabbim kulağımızı doyursun diye sayısız güzel sesli mahlukat yollamış. Kulağımız duysun, keyif alsın diye adam yasaklıyor. Rabbim bize burun vermiş, koklayalım diye. Bunlar kokuya da düşman. Bunların düşman olmadığı bir şey yok dostlar. Devam ediyoruz.
Bakın açık konuşuyorum. O cennet namelerinden herhangi bir name şu dünyada birimize dinletse keyiften bayılırız. Evet, keyiften. Bunun örneği dünyada var mı arkadaşlar? Var. Hafız Abdüssamet. Benim duyduğum iki kişi, belki fazlası vardır bilmiyorum. İki kişi Abdüssamet dinlerken şeyden, feyizden ölüyor. Resmi
<laughs> Dostlar, Feyz'den ölmüşler Abdülsamet'i dinlerken. Ben videosunu yaptım. Mustafa İslamoğlu'nun bir videosu var dostlar, tavsiye ederim. Araplardan bir devlet, bir Arap, Kur'an'ın sesinin ne kadar güzel olduğunu ispat etmek için bir genci sahneye çıkartıyorlar. Ve oradaki hoca diyor ki bakın diyor, bu genci ben tanımıyorum diyor, aranızdan seçtik çıkarttık diyor. Şimdi buna diyor iki tane farklı diyor paragraf okuyacağız. Aynı makamda okuyacağız. Aynı makam. Birisi diyor Kur'an ayeti, birisi de başka bir şey. Bakın diyor hangisini seçecek. Ahenge bakın diyor. Aynı makamda okuyacağım diyor.
Ve adam önce bir goy goy okuyor. İşte bugün çarşıya gittik, alışveriş yaptık falan diye. Ama tecvid ile okuyor. Kur'an tecvidi ile okuyor. Sonra da ayet okuyor. Ayet okuduktan sonra bakın binlerce ya da yüz bin yok. Birkaç yüz kişi diyelim ya da birkaç bin kişi seyrediyor. Adam samimi, mikrofonu uzatmış, hakikaten konudan haberi olmayan bir genç. Sence diyor hangisi güzel diye soruyor. Çocuk çarşıdan alışverişe gittik goy goyunu seçiyor. Diyor daha güzeldi diyor. Ama adam yine bozulmuyor biliyor musunuz? Çünkü bunlar arsız. Arsız oldukları için lütfen o videoyu bulun seyredin. Mustafa İslamoğlu'nun videolarının arasında vardır. Eğer sesinin güzelliğine adam öldürüyorsan bu nasıl bir şeydir? Bu nasıl bir güzelliktir? Allah okuyun, anlayın, yaşayın diyor. Adam dinleyip ölüyor. Belki de Abdülsamet o esnada miras ayetlerini okuyordu. Adam mirasın nasıl dağıtılacağını dinlerken adam öldü. Ne olacak? Vay be, ne ses varmış ya. Şimdi düşünsene, Abdülsamet açmış Bakara suresi 222 okuyor. Hayızlıyken eşlerinizle cinsel ilişkiye girmeyin. Ama kaf çatlatarak okuyor. Çok güzel okuyor. Adam öldü. Niye öldü adam? Ya Abdülsamet o kadar güzel Kur'an okuyor ki. Adam öldü. Ne kadar ilginç ya. Adamlar buna hakikaten inanıyorlar. Var mı Resul sahabe döneminde Kur'an okuma yarışması? Kim daha güzel okuyacak diye bir yarışma var mı? Elinizdeki kaynaklarda. Zavallılar. Zavallılar, embesiller. İslam'ın ve Kur'an'ın en büyük düşmanı bunlar. Bunlardan daha büyük düşman yok. Benim beynim daha büyük bir düşmanı kabul etmiyor. En büyük düşman bunlar. Bunlar Resul düşmanları. Bunlar Kur'an düşmanları. Bunlar Allah'ın düşmanları. Direkt düşmanlık ediyorlar. Hiç eğip bükmeye gerek yok. Adam cıvık ya. Cıvık cıvık. Vıcık vıcık. Abdülsamet'i dinlerken adamlar ölmüş. İbrahim Tatlıses, Müslüm konserlerinde ölenler ne oluyor? Adam Müslüm'ün konserinde jileti çekiyor, adam ölüyor. Ne oldu? Cennete mi gidecek? Ama çok güzel okuyor Müslüm Baba. Müslüm Baba öyle bir okuyor ki millet kendini jiletliyor. Kendini paramparça ediyor. Ne oldu? Hangisi daha tesirliymiş? Abdülsamet mi tesirli, Müslüm Baba mı tesirli? Mana yok. Manayı kaldır. Eğer sen insanların ölmesinden, kendine zarar vermesinden oradaki kaliteyi ortaya çıkartmaya çalışıyorsan, Abdülsamet'ten 10 kat kaliteli Müslüm Baba var ya.
Adamlar okurken bayılıyorlar, kendilerinden geçiyorlar. Hem de seninki gibi parmak sayısı kadar değil. Binlerce insan kendini yere atıyor. Bursa konserinde Müslüm Baba konser verirken bir tane hayranı geldi, Müslüm Baba'yı bıçakladı. Aşka bak. Ve Müslüm Gürses o hayrandan davacı da olmadı. Gerek yok dedi. O dedi, adam gelmiş sarılmış, baba diyor, elini öpeyim diyor, kusura bakma diyor. Kendimi kaybettim diyor. İsterseniz kontrol edin, girin YouTube'a bakın. Bursa konseri Müslüm Gürses bıçaklanması değil. Adam öyle bir ses var ki adamda, öyle bir ses var. Adam söyleyeni bıçaklıyor ya. Şimdi bakın ne olacak? Şimdi cennetteki Allah Resulü'nün Yasin okumasını birisi anlayabilir mi? Dinleyelim bakalım.
Şeylerde geçiyor bu. Kafadan konuşmuyorum.
Kafadan konuşmuyor.
Ona zaten cennet sesi diyorlar.
Cennet sesi.
Düşün. Bir insan, ya Hazreti Davut var kardeşim. Hazreti Davut. Hazreti Davut Kur'an okuduğu zaman üstünden geçen kuşlar duyduğu zaman düşer ölürmüş ya.
Davut ne zaman Kur'an okudu dostlar? Davut Aleyhisselam. Son Nebi Muhammed Resul değil mi? Muhammed Resul son Nebi. Vahiy geldi. Davut Aleyhisselam Kur'an okuyor. Kur'an okurken de kuşlar düşüyor. Hakikaten yani böyle atacaksın. Atacaksan böyle atacaksın. Çok ilginç. Acaba Davut Aleyhisselam'ın okuduğu Kur'an'da recim ayetleri var mı? Çünkü keçiler yemeden önce okuyor ya. Keçiler yemeden önce okuduğu için belki recim ayetlerini de okumuştur. Fikriniz nedir dostlar? Atmada sınır yok. Devam ediyoruz.
O kadar hani bir ses var ya, Davudi diye bir tabir var. Duydunuz mu arkadaşlar? Duymadınız mı hiç? Davudi diye bir tabir var. Cennetlikler cennete girdikten sonra Allah Celle Celaluhu bütün cennetleri bir meydanda toplayacak. Allah Celle Celaluhu diyecek ki size güzel bir ses dinleteyim mi? Güzel bir ses dinleteyim mi? Cennetler diyecek ki tabii ya Rabbi. Bize inşallah değil mi diyeceğiz? Biz de öleceğiz değil mi arkadaşlar? İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Bak şimdi burada cıvıklığa bakın şimdi. Herkese inşallah dedirttirdi. Dikkat edin.
İstemeyen varsa zebanileri dinler cehennemde. Bana ne? Rabbim nasip etsin. Amin. Cennetlikler diyecek ki tabii ya Rabbi. Allah Celle Celaluhu Davut Aleyhisselam çağıracak. Davut Aleyhisselam bir rivayette Zebur okuyacak. Herkes keyiften mayışacak. O kadar güzel sesi var ki Hazreti Davut'un. Allah Celle Celaluhu diyecek ki ey kullarım bundan daha güzel ses duymak ister misiniz? Herkes diyecek ki ya Rabbi bundan daha güzeli var mı? Düşün ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelecek. Yasin okuyacak.
Rabbim nasip etsin. Amin. Peki bunu duyan cennetlikler ne olacak arkadaşlar? İyice böyle keyiften kendinden geçecek.
Abdülsamet kadar tesiri yok. Abdülsamet okuyunca insanlar ölüyor, Resul okuyor, ölen yok.
Allah Celle Celaluhu diyecek ki ey kullarım bundan daha güzelini duymak ister misiniz? Ya Rabbi bundan daha güzeli ne olabilir? Allah Celle Celaluhu şekilden, sesten, harften münezzeh olarak Rahman suresini okuyacak.
Dostlar, Allah Rahman suresini okuyacakmış. Şekilden, sesten münezzeh olan Allah Rahman suresini okuyacakmış. Ve Rahman suresinde 31 kere yalancılara ikaz olan o kezibanın Allah'ın hangi bir nimetini yalanlıyorsunuz ayetini Allah cennette cennetliklere okuyacak. Adamlar zaten cennette. Allah da kendisi bizzat siz Allah'ın hangi nimetini yalanlıyorsunuz, hangi nimetini yalanlıyorsunuz, hangi nimetini yalanlıyorsunuz diye Allah cennetliklere kendi yolladığı ayeti kendisi okuyacakmış.
Rabbimiz Celle Celaluhu cennette bize inşallah amin. Amin değil lan, ne inşallah. Amin. Allah'ım ya Rabbim ya. Rabbim nasip etsin. Amin. Allah Celle Celaluhu sesini duyan bütün cennetler olduğu yere düşüp bayılacak.
Bakın sadece bayılıyorlar. Yani Abdülsamet öldürüyor, Allah okuyor, millet bayılıyor. Burası cennet. Cennette bayılıyorsun.
Olduğu yere anında düşüp bayılacak. Aman ya Rabbi ya. Vallahi şimdiden keyiflendim. Rabbim nasip etsin. Amin. Arkadaşlar Rabbimize böyle hüsnü zannedelim. Ya Rabbi bana o güzel sesini duyurttur ya Rabbi. Amin. Amin. Oh, amin demeyen var mı arkadaşlar? Amin. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet. Bu. Cemaati de cıvık. Herkes amin diye bağırıyor. Bir tanesi bağırmamış. Amin demeyen var mı deyince o diyor amin diyor, o da diyor. Dostlar, daha fazlası sinir bozuyor. Ve bu adamların daha halen peşinden giden, bu adamları takip eden ciddi sayıda maalesef kardeşimiz var. Bu adamlar zaten görmeyecekler de ben bunların yolundan gidenlere sesleniyorum. Bunlardan bir şey bekleyenlere sesleniyorum. Hiç mi aklınızı kullanmayacaksınız? Hiç mi düşünmeyeceksiniz? Hiç mi yani demeyecek ya Allah Rahman suresinde Allah kafirlere hitap ediyor, kafirleri eleştiriyor, kafirleri azarlıyor. Rahman suresini Allah cennetliklere niye okusun? Allah niçin okusun? Allah'ın sesi mi var? Allah'ın yüzü mü var? Resul neden Yasin suresini okusun? Zaten siz Yasin'i bu dünyada ölülere okuyorsunuz. Ahirette Allah Resulü size niye Yasin okusun?
Allah nereden tutsanız elinizde kalır. Ama cıvık görevini yapıyor. Ve peşine takılanlar da kendisi gibi cıvık olan adamlar yani. Ama din ciddiyet ister. Din samimiyet ister. Din cesaret ister. Yaşamak için, savunmak için, anlatmak için. Ve ben cesaretin bilgiye dayandığına inanıyorum. Eğer fikrinize güveniyorsanız cesur olursunuz. Eğer şayet fikirlerinize güvenmiyorsanız o zaman kaçar gidersiniz, güvenemezsiniz. Müddessir Suresi 50-51 gibi. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.